Hepinize merhaba gençler. Bugün mağazaya gelen yeni Terminatör serisini göstereceğim. T800 diye geldi. Çoğu insan bunun insan halini bekliyordu. İnsan hali olarak gelmemiş. Saçma olmuş. Çantası da böyle. Sarah Connor. Bunun tarzı değişiyor. Sırt süsü, kazma. Bu güzel kazma, tekli satılsa alınabilirdi. Bu da set hali, 2800 papel. Bu da dans yanında. İlk defa 300 papele destansı bir dans görüyorum. Bakalım trailer'ı da izleyelim. Bu kadar da almak isterseniz alabilirsiniz. Videoyu da beğenmeyi unutmayın.